Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular Bitcoin'de 2017 yıllarında biz nasıl bir hareket sergilemişiz ve bunun 2021 yılındaki hareketlerimize benzerliği ne derecede aynı? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve ilerleyen günlerde ve haftalarda Bitcoin tarafında nasıl hareketler görebiliriz? Bunlar hakkında konuşacağız ve ardından ileri düzey zincir analizlerimizde yükselişlerin gelebileceğine dair çok önemli göstergeler var. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de alış ve satış emirleri yaygınlığı grafiği, yani bir nevi ısı haritalarımız var. Isı haritalarında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominans ve ABD dolar endeksine değineceğiz. Eğer NFT'lere meraklıysanız NFT kanalımızın linki videonun açıklama kısmında ve videonun yorumlar kısmında var. Oraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bizlere ne anlatmak istiyor? İlk başta ona değinmek istiyorum. Bu grafik 2017 yılındaki hareketlerin logaritmik bir şekilde 2021'e uyarlanmış hali. Şimdi gördüğünüz gibi 2017 yılında biz şu an yaptığımız hareketlere benzer, çok benzer hareketler görmüşüz 2017 yılında. Peki 2017 yılında neler olmuş? Gördüğünüz gibi Bitcoin'de biz şu şekilde söylemem lazım. Temmuz ayında bir dip görüyoruz. Ve o dibi gördükten sonra Bitcoin tarafında biz kademe kademe yükselmeye başlıyoruz. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum siz de daha net görün diye. Ve gördüğünüz gibi 2021 yılında, 2017 yılında da biz yükselmeye devam ediyoruz. Peki ondan sonra neler oluyor? Şimdi gördüğünüz gibi Ekim aylarında bizde tekrardan bir düşüş hakim oluyor. Zaten Ekim aylarının düşüşle geçebileceği hakkında sizlere uyarmıştım. Ve gördüğünüz gibi biz 2017 yılında Ekim ayında yine bir düşüş yapıyoruz. Aynı 2021'deki gibi ve ondan sonra kademe kademe yukarı yönlü hareket ediyoruz. Peki şu an bildiğiniz gibi market bizim için yatay hareket ediyor. Biz 2017 yılında ne yapmışız? Aynı şekilde 2017 yılında bu zamanlarda Bitcoin bizim için biraz yatay bir hareket sergilemiş. Yatay hareket sergilerken ufak sert düşüşler yapmış. Bunlar da bizim için marketteki likiditeyi sağlamış ve likiditeyi sağladıktan sonra tekrardan kademe kademe yukarı çıkmışız Bitcoin tarafında. Şimdi durumlar bu şekilde olunca marketin de şu an çok şişmiş bir yapısı var. Bakın arkadaşlar, düşüş kesinlikle gelecek demiyorum. 2017 yılında bir düşüş gelmiş. Bu seviyelerden çok derin olmamak şartıyla şu anda hesaplamak gerekirse bunu yaklaşık 46.800-47.000 dolar bandına veya 51.000 dolar bandına denk geliyor.
Şimdi bakın, burada kesin düşüş olacak demiyorum. Ama düşüş olma ihtimalini lütfen göz önünde bulundurun. Bu düşüş öldük bittik düşüşü de olmayacak. Sadece bir düzeltme manasında bir düşüş olabilir. O yüzden lütfen stoplarınızı ihmal etmeyin. Biz 2017 yılında bu şekilde bir küçük çaplı bir düşüş görmüşüz. Ondan sonra son hızla tekrardan yukarı gitmeye devam etmişiz. Biz yükselişe geçmeden önce yine ufak çaplı bir düşüş görebiliriz önümüzdeki günlerde. O yüzden lütfen stoplarınızı ihmal etmeyin. Kesin göreceğiz demiyorum. Sadece görme ihtimalini göz önünde bulundurun. Ve 2017 yılında o düşüşü gördükten sonra gördüğünüz gibi biz kademe kademe yukarı yönlü hareket etmişiz. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Bu grafiğe göre 2017 yılındaki orantılara göre bizim önümüzdeki 2 ayın çok hareketli geçecek olduğunu gösteriyor. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden çok önemli olan ileri düzey zincir analizlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu ileri düzey zincir analizi Bitcoin Balance on Exchange grafiğini gösteriyor. Peki bu bizler için ne anlama geliyor? Bir nevi borsalardaki balance'ları gösteriyor. Şimdi durum bu şekilde olunca burada odaklanmamız gereken iki kısım var diye düşünüyorum ben. Ortadaki kesik çizgi mavi çizgiye dikkat etmenizi istiyorum. Burası bizim koşuya başlamadan önceki son düşüş evremiz bildiğiniz gibi. Burada bir Covid crash'i oluyordu. Covid crash'inden sonra bildiğiniz gibi fiyatlar artık kademe kademe tekrardan yükselmeye başlamıştı. Peki burada neler olmuş ileri düzey zincir analizlerimize göre? Gördüğünüz gibi bizim Balance on Exchange yani turuncu çizgimiz bizim için yükselişe geçmeden önce sürekli artmaya devam etmiş. Ve bu eğimini ne zaman aşağı yönlü verirse bu bizim için bir boğa sinyali olarak algılanmış ve kademe kademe düşmeye fiyatın yükselmeye başlamış. Bu Balance on Exchange grafiği de bir nevi düşmeye devam etmiş. Zaten bu bize bir nevi borsalardaki Bitcoin adetini gösteriyor. Yani borsalardan Bitcoin çıkışı oluyor yükselişteyken. Bu da bize zaten Bitcoin'in artabileceği anlamına getiriyordu o zamanlarda. Ve şu an son olarak neler olmuş ona bakmak istiyorum. Yani bir nevi biz turuncu çizgiyle ters oranda çalışıyoruz Bitcoin tarafında. Bakın arkadaşlar, son olarak güncel olarak bakmam gerekirse bu şu an dibinde dibini görüyor. Yani Balance on Exchange grafiği bizim için dibinde dibini görüyor. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? Yükselişlerin sert bir şekilde yukarı yönlü devam edebileceğini söylüyor. Fakat bu videonun ilk dakikalarında dediğim gibi en azından kısa vadede ufak çaplı bir düşüşü göz önünde bulundurun. Bu şekilde yükselişler gelmeden önce. Çünkü bizim ileri düzey zincir analizlerimize göre piyasa çok olumlu. Piyasanın yukarı gideceğine Gideceğine dair göstergelerimiz çok fazla. Fakat dediğim gibi lütfen stoplarınızı ihmal etmeyin. Ufak çaplı bir geri çekilmeyi her zaman göz önünde bulundurun. Ben burada uyarıyorum siz zarar etmeyin diye. Lütfen stoplarınızı ihmal etmeyin. Bu grafiğe göre de bizim için önümüzdeki haftaların çok yoğun bir şekilde hareketli geçebileceğini gösteriyor. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Piyasanın bir nevi alttan alttan ısındığını anlıyoruz. Yani ileri düzey zincir analizleriyle de bunları destekliyoruz. Aynı şekilde teknik veriler de bizim için olumlu. Fakat dediğim gibi lütfen kısa vadeli bir geri çekilmeyi göz önünde bulundurmayı unutmayın diye düşünüyorum. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen ısı haritalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında biz hala yatay bir hareket mevcut. Peki bu yatay hareket ne zaman sonlanabilir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 60.000 dolar seviyesinde bizim için yoğun satıcı emirleri var. Fiyat olur da 60.000 dolar bölgesine gelirse biz bu bölgeden tekrardan aşağı yönlü hareketler görebiliriz diye düşünüyorum. Düşüşlerde en yoğun alıcılı bölge, şöyle söylemem lazım, 54.000 dolar bölgesi. 54.000 dolar bölgesi bizim için alım açısından yoğun bir bölge. Olur da düşüş daha da derinleşirse 50.000 dolar ve 51.000 dolar bizim için bir diğer önemli destekler halinde çalışacak. Bu bölgelerin kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Ve düşüşlerde bizim için en son kale olarak çalışabilecek bölge 47.000 dolar bölgesi. Bunun da kesinlikle takip edilmesi lazım. 60.000 dolar bölgesinin üzerinde de ben pek bir ezilecek ayının kalmayacağını düşünüyorum. 60.000 doların üzerine atabilirsek bu FOMO'nun etkisiyle yukarı yönlü devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son derece hızında işlemlerine devam ediyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız açıklama kısmında ve videonun yorum kısmında Golden Cross Telegram grubunun linki mevcut. Oraya tıklayarak katılabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan sizi videoya geri bırakıyorum. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında son durumlar neler hemen değerlendirmek istiyorum. Bugün itibariyle gördüğünüz gibi 57.597 seviyesinden işlem görüyoruz ve bu fiyat aralığı hala yukarı yönlü kırılmış değil günlük bazda. Biz olursa bu fiyat aralığını yukarı yönlü kırarsak tekrardan 60.000 dolarlara doğru bir yolculuğa başlayabiliriz. Şöyle söylemem lazım. Tam seviye vermem gerekirse 58.500 dolar üzeri bir günlük kapanışta. Peki düşüşlerde 53.684 dolar altı bir kapanış görürsek bu bizim için tekrardan 51.000 dolar bandına kadar bir geri çekilmeye işaret edebilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Ve Bitcoin'in son hareketlerine bakacak olursak gördüğünüz gibi bu bölgede bir birikim yaptığını görüyoruz. Bu birikimin artık aşağı veya yukarı yönlü bir hareketle sonuçlanması gerek diye düşünüyorum ben. Bu da dediğim gibi piyasada bir düzeltme ihtimali olmasına yol açıyor. O yüzden lütfen stoplarınızı ihmal etmeyin her düzeltmeye karşı. Şimdi hareketli ortalama ve gördüğünüz gibi süper trende bakacak olursak şu şekilde hareketli ortalama ve süper trend bizim için bu bölgede çok yoğun olarak çalışıyor. Bu bölgede 48.000 dolar bölgesi. Bu bizim için ne anlama geliyor? Bitcoin tarafında 47.000 bölgesi aşağı yönlü kaybedilmediği sürece orta ve uzun vadede trendin yön değiştireceği gözükmüyor. Fakat olur da biz 46.000, şöyle söylemem lazım, 48.000 dolar bölgesini aşağı yönlü kaybedersek bu bizim için orta ve uzun vadede de trendin yön değiştirebileceği anlamına gelir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız gördüğünüz gibi bugün itibariyle çok önemli bir yükselişimiz mevcut. Biz zaten Ethereum'u katıl özel Telegram grubunda 3400 dolarlardan almıştık ve şu an fiyat gördüğünüz gibi 3800 dolar bandından işlem görüyor. Şimdi bundan sonra neler olabilir? Ethereum'da 4000 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgeden aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Fakat dediğim gibi 4000 dolar zaten yukarı yönlü kırılırsa bu Ethereum'da yeni bir rekor yolculuğuna gidebileceğini gösterir. Düşüşlerde aynı şekilde şöyle söylemem lazım. Fiyatın 3300 dolar bandı altına düşmemesi lazım. Olur da fiyat 3300 dolar bandı altına düşerse düşüş 3000 dolar bandına kadar gerileyebilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde hareketli ortalama ve süper trende bakacak olursak gördüğünüz gibi bunlar da bizim için 3000 dolar bölgesinin çok önemli olduğunu gösteriyor. İlk başta 3300 dolar ve ardından 3000 dolar bölgesinin önemli bir bölge olduğunu gösteriyor. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Verdiğim seviyeleri lütfen not edin. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominans ve ABD dolar endeksine değinelim. Evet arkadaşlar, dominans tarafında gördüğünüz gibi bugün itibariyle bir geri çekilme mevcut. Şöyle söylemem lazım. Bizim için 44.73 seviyesinin altına düşmemiz çok olumlu olur diye düşünüyorum. Ben bu bölgede altcoin'lerin birçoğuna para girebileceğini düşünüyorum. Fakat altcoin'lerin asıl hareketlenmesi için olması gereken şeyler Bitcoin'in yatay bir seyirde hareket edip dominansın düşmeye devam etmesi ve Total 2 grafiğinin yukarı yönlü hareket göstermesi. Fakat şu anlık dediğim gibi denklemin bütün parçaları birbirine oturmuyor. Bitcoin hala yükselmeye çalışıyor. Dominans bu arada düşüyor. Bunlar bizim için pek güzel şeyler değil. Dominansın düşmesi güzel ama Bitcoin'in de yatay hareket veya dediğim gibi aşağı yönlü bir hareket sergilemesi lazım, altcoin'lerin harekete geçmesi için diye düşünüyorum. Biraz daha sabretmek lazım altcoin'ler için.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden ABD dolar endeksine değinelim. Evet arkadaşlar, ABD dolar endeksinde pek değişen bir şey olmadığını görüyorum. Burada bir ikili tepe formasyonu mevcut. Bu formasyon olur da aşağı yönlü kırılırsa şöyle söylemem lazım. 93.62 seviyesinin altında bir gün kapanışı yaparsak bu bizim için tekrardan şöyle hedef vermem gerekirse 92.71 seviyelerine kadar geri çekilebileceğimizi işaret eder. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım. Ve bu da bizim için aslında olumlu olur. Yani doların düşmesi genel olarak birçok dünya piyasasını rahatlatır bildiğiniz gibi. Aynı şekilde buradaki mor çizgimiz üzerine bir kapanış yapmamamız lazım. Bunun da seviyesini vermem gerekirse 94.34 seviyeleri olması lazım. Bu seviyenin üzerinde bir günlük kırılım yapmamamız lazım. ABD dolar endeksinde olur da bu kırılımı yaparsak birçok dünya piyasası geri çekilebilir diye düşünüyorum. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.